Herkese selam aleyküm arkadaşlar. Bugün de evimin mutfağından yapayım dedim. Şey yapacağım. Saç tava yapacağım bugün. Et doğruyorum ben kızımla. Tavam ısındı. Etlerimi içine koyuyorum. Bunlar güzel pişsin tavada. Etlerim pişerken ben de soğan doğrayayım şurada. Soğanlarımı soyuyorum. Soğanımı soydum. İki baş soğanımı soydum, yıkadım. Bunları da doğrayayım. Soğanlarımı da doğruyorum. Sarımsak soyacağım. İki tane iri büyük domates. Birkaç tane de biber doğrayacağım. Sonra göstereyim. Etlerim güzel kavruldu. Suyunu çekti. Yağını da yarım çay bardağı yağ koydum. İki baş soğan, sarımsak. Onları da koydum. Bunlar da kavrulsun. Kavruluyor. Biraz da tereyağı koyuyorum. Tereyağım az kalmış. Siz varsa biraz daha koyun. Bitmiş. Soğanlarım da kavruldu. Biberlerimi de ekliyorum. Biberlerimi de azıcık yaptım. Domatesini koyacağım. Domateslerimi de koyuyorum. Evet. Bakın şimdi. Pilavım da pişiyor orada. Bu arada pilavı da yaptım. Yeşil biber acı olabilir. Biber atmayacağım. Çocuklar da var ya. Taş tavamız pişti sayılır. Bir 10 dakika daha pişsin. Tamam olacak. Oğlum gelir de tava yapılmaz mı? Yapılır. Ah. Kavurmamız pişti. Hazır şu anda. Kapatıyorum.